Ancak altı Sigma'yı bir e, akademik e, çalışmadan yahut bir akademik dersten farklı kılan, bütün bu araçların, araçların belli bir hedef için, belli bir maksat için kullanılması. Buna da D M A I C yaklaşımı deniyor. İngilizce Define, Measure, Analyze, Improve and Control kelimelerinin baş harflerinden oluşmuş. Türkçesi T Ö A İ K oluyor. Yani öncelikle o y eşittir fx'i aklımızda tutarak bir tanımlama yapıyoruz. Basit ama müşteri için ve üst yönetim için önemli, verisi bol bir süreç buluyoruz ve bunu iyileştirmek üzere yola çıkıyoruz. Bu tanımlama aşamasının hedefi. Burada y'leri ve x'leri tanımlıyoruz. Bir sonraki aşamada, aşamada ölçme. O da mevcut prosesin performansını, yeterliliğini ölçmek ve bunun iyileşme yeterliliğini, iyileşme potansiyelini belirlemek. Burada da çok ilginç ve özgün bir aracımız var. Ve aş kontrol teknoloji şeması isimli. Bir sonraki aşama analiz. Şimdi balığın kafasını değil, bu sefer kılçıklarına bakıyoruz ve diyoruz ki o kafaya etki eden kritik faktörler vardır. Bunları bulalım, bunların etkisini ölçelim. İyileştirme aşamasındaki yolumuz biraz evvel belirlediğim gibi oldukça net. Ya değişkenliği azaltmaya çalışacağız ya da olumlu değişkenleri arttırmaya, olumsuzları azaltmaya ya da isteniyorsa belli bir hedefe toparlamaya çalışacağız. Son olarak da kontrol aşaması gelecek. Orada da bu yaptığımız iyileşmelerin kalıcı olmasını sağlamak için bir takım girişimlerimiz olacak. Yani o biraz evvel gördüğümüz araç kutusundaki araçlar istatistik kitaplarında da var. Yahut sadece istatistik kitabında değil, endüstri mühendisliğinden alınmış, işletmeden alınmış, uygulamalı istatistikten alınmış bir buket. Ama belli bir maksat için, yani belli bir iyileşmenin adım adım gerçekleşmesi için bunları T Ö A İ K metoduyla başından sonuna kadar yapacağız. Her aşama için farklı araçlarımız olacak. Bütün eğitim konusu da bu beş aşamalı e, formatta devam edecek.